Daha önce de söz verdiğim gibi bugün ice tea yapıyoruz. Hem de mangolu. Daha doğrusu deniyoruz. Çünkü ben de daha önce yapmadım. Ama zihnimde çok lezzetli oluyor. Olmazsa da itiraf edeceğim. Daha önce dondurduğum mangolar, iki tane de çilek atmışım. Bu kadar yeter bence. Ve bal ekliyorum. Yeter. Sabahtan kalan demlediğim normal çay. Blenderımızı takalım. Böyle püre kıvamında bir şey oldu. Üzerine birazcık daha çay ekleyeceğim. Biraz da soğuk su. Tamam, bence yeter. Kabın kapağını kapatıyorum. Böyle bir ice tea bazı var. En güzel kısım. Ben duraklayarak konuşuyorum ve bu video çeken biri için korkunç bir şey. Şu şıngırtı. <laughs> Anlayamazsın. Çok hoşuma gidiyor. Cam bardak, cam pipet, buz, o şıkırtı. O kadar ayarını doğru yapmışım ki şaşırdım kendime. Tipi çok iyi. Çok güzel oldu. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. İyi geldi. Bugün hava otuz üç derece.